Sevgili YouTube kullanıcıları, saygıdeğer takipçilerim. Bugünkü videomuzda gerilim düşümüne trafoda kademe nasıl atılır ondan bahsedeceğiz. Öncelikle TMŞ'miz off konumda, trafo boşta kaç, gerilimler kaç ona bakmamız gerekiyor. Faz faza 377, 375, 375, 216, 217, 217 de faz nötrümüz. Şimdi trafoya kademe atmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, trafoya kademe atmadan önce iş güvenliği için enerjisiz ve topraklamamız gerekiyor. Şu anda trafomuz topraklı. Trafoyu girmeden önce elektrik var olduğunu kontrol ediyoruz. Cihazımızın test butonuna basaraktan cihaz çalışıyor mu onu kontrol ediyoruz. Ve bakıyoruz. Arkadaşlar, enerji olursa yeşil ışık kırmızıya dönüyor ve ikazlı ses devamlı çalıyor. Şu anda temiz. Trafomuzun etiketine bakalım. Evet arkadaşlar, trafomuzda 6 tane kademe var. 28.500 ile 36.000 volt arası. Kademe 1'e doğru çekersek gerilim AG tarafında yükseliyor. Yani 28.000'e doğru çekersek AG tarafında gerilim yükseliyor. 36.000 tarafına doğru yükseltirsek kademeyi ise gerilim AG'de düşüyor arkadaşlar. Bunun çalışma mantığı ise OG tarafında birden fazla, yani 6 tane sargılar var. Bunun sargı prim sayısı farklı arkadaşlar. Az veyahut çok. Bunu o değiştirdik sıra üstteki mandaldan, şu mandaldan değişince içerideki sargı sayısı da değişiyor yani. İçerideki sargı bağlantısını değiştiriyoruz biz. Sizin anlayacağınız. Şimdi ise trafomuz şu anda mevcutta kaçıncı kademede ona bakmamız lazım. Şu kertiğin hizasında hangi numara yazıyorsa arkadaşlar kademe odur. Yani kadememiz 4'tedir arkadaşlar. Biz şimdi kademeyi 3'e çekeceğiz arkadaşlar. Tahmini her kademe modelden modele değişiyor arkadaşlar.
10 volt 10 voltta değişen trafo da var. 30 volta kadar değişen trafolar da var. Tahminim bu bize yeterli olacak. Bu markalar 30 volta yakın bir değerde bir değişiklik gösteriyor. Şimdi ise enerji verip trafomuzu boşta ölçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi trafomuza enerji veriyoruz. Öncelikle toprağı kaldırıyoruz. Yayımızı kuruyoruz. Enerjimizi veriyoruz. Trafomuz enerjili. Şimdi AG tarafında ölçüm yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi AG tarafında boşta ölçüyoruz. Kaç volt? Yaklaştır abi. Faz faza. 394, 391, 391. Faz nötr ise 225, 226, 227. Arkadaşlar çok ideal bir voltaj yakaladık. Abonelerimiz sağlıklı bir şekilde artık elektrik kullanabilecekler. Videomu beğendiyseniz daha değişik, daha farklı videolar hayalinizde ise lütfen yorumlar kısmına yazaraktan biz de sizlere yardımcı olalım. Sevgiler, saygılar.